Hadi bakalım kim kazanacak? Kırmızı arabaya ilk dokunan kazanır. Niloş hayır Niloş. Sahtekarlık yapma. Cemre kazanacak galiba bu sefer. Bravo! Cemre kazandı. <laughs> Ağlamak yok zaten değil mi? Oyun bu. Kaybedilir de kazanılır da. Nil Hanım siz sanki biraz sahtekarlık yapıp yandan geçmeye çalıştınız. O yüzden kaybetmiş olabilir misiniz? Ha?
Ben buradan atlayabiliyorum.
Tamam hadi atla bakalım. Senin kuzenlerin Terminator unutma. Ama Nil yandan geçmek yok tamam mı? Hadi. Bir, iki. Cemoş in aşağıya. Daha üç demedim. Bir, iki, üç. Başla. Evet. Bakalım meşalesini alıp adayı terk edecek olan kişi kim? Cemre yine hızlandı. Cemre tur bindirecek sanırım. Evet, ilk iki yarışmayı kaybeden Cemre seni mahvedeceğim dedi. Ve yine kazandı. Bravo. <laughs> Tamam. Evet, şu an iki iki oldu. Son yarış tamam mı arkadaşlar?
Hadi bu son yarış, bu son yarış. Koşun.
Bakalım. Bu son yarış. Evet. bir, iki, üç başla. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Ben Acun Ilıcalı.
Cemre çabuk, Cemre çabuk.
Aha. Nil bu sefer geçiyor.
Burada geçmen lazım onu, koş.
Evet, Nil geçiyor sanki. Hadi bakalım. Kırmızı arabaya kim dokunacak ilk? Evet. <laughs> Cemre Hanım. Cemre Hanım. <laughs>
Survivor.
Duygularınızı alabilir miyim? Meşaleni al. <laughs> Yendiniz, ne düşünüyorsunuz Nil Hanım? Ha? Muz mu? <laughs> Muz mu kazandın?
Ben yeneceğim de.
Ama bu son yarıştı. Maalesef bir daha yarış yok. <laughs>
Tamam, Nile söyle, Nile.